Efendim herkese yeniden merhabalar. Uzun bir aradan sonra merhabalar. Bu uzun arayı verdiğim için özür dilerim. Öncelikle zorunluydu. Ufak tefek bazı sağlık sorunları vardı ve uzun süre tedavisi gereken hastalıklar olduğu çıktı ortaya. Her şey bizim için hastalıkta, mutlulukta, dertte, kederde, varlıkta, yoklukta bizim imtihanımız. Allah'a şükrediyoruz. Allah hiç kimseyi ve bizi de dahil aldığı imtihanda başarısız kılmasın. İnşallah bu imtihanda sabırla ve uzun sürecek tedavi yoluyla inşallah bunu atlatacağız. Sizden de dua bekliyoruz. Dert vereni Allah derman da vermiştir. Ona imanım tamdır. Hiç bu konuda endişemiz yoktur. Elhamdülillah. Ve her şey bizim için, insanlar için yeryüzünde yaratıldığına iman eden bir insan. Şimdi efendim biliyorsunuz ben iç siyasetle ilgili yorumlar yapmıyorum. Bir kere iç siyasetle ilgili bir haberciliğe bulaştım. Başıma gelmeyen kalmadı, olmadı iftiralar kaldım. Hatta sözde aynı tarafta olduğumuz Amerikan emperyalizmine, Batı emperyalizmine karşı çıktığımız, tam bağımsız Türkiye'yi savunduğumuz içimizdeki bazı insanların siyasi iktidara yakın olup beni çok net söyleyeyim 30 milyona sattıklarını öğrendim. Başıma gelmeyen kalmadı, olmadık iftiralar atıldı, itibar cellatlığı yapıldı. Hani bir söz vardı, namuslarını paraya satarlar. Evet, bunlar onurlarını ve namuslarını parayla sattılar. Onlar kim olduklarını çok iyi biliyorlar. Ve çok şükür aleyhimde haber yapan, o iftiraları yapanların tamamını Amerika'nın kurduğu sol örgütler ve bugün Amerikan ve Avrupa fonlarında fonlanan fondaş medya olması, onların attığı kemikle bize bu ülkeye, bağımsız Türkiye'ye karşı salyalı ağızlarında köpürterek Türkiye çemkirmeleri, bu benim için bir onur, bir şereftir. Ancak yanımızda olup da kendi onur ve haysiyet ve namuslarını paraya satanların olması da üzdü bizi. Ama şu da bir gerçek, ashab-ı kiram içerisinde de sonra irtidat eden, Resulullah Aleyhisselam'a ihanet eden bir sürü insan olduğunu biliyoruz. Efendim konumuza gelirsek, birdenbire Yunanistan horozlandı. Açlıktan değil ağzı midesi kokan, başını kaşıyacak tırnağı olmayan Yunanistan neden Türkiye çemkirdi biliyor musunuz?
Bu kesinlikle Yunanistan değil. Yunanistan diye bir devlet de yok. Proxy bir devlettir. Osmanlı'dan Yunanistan'ı Batı, yani o günkü İngiltere, Batı'nın lideri, o günün Amerika'sı olan İngiltere kopardığında Yunanlıların başına Alman soylu, Cermen soylu birisini kral tayin ettiler. Cumhuriyete geçince de Yunanistan yine proxy devlet oldu, vekil devlet. Yunanistan bağımsız bir devlet değildir. Osmanlı Bizans'ı yıktıktan sonra Yunan, Helen diye bir şey kalmadı devlet olarak. Kalmadı. Artık bir daha da toparlanamayacak. Şu anki Yunanistan denen devlet vekil devlettir ve her dönem güçlü olan Batı ülkesinin veya Batı bloğunun bize çemkirmek için fişteklediği, kışkışladığı bir vekil devlettir. Olan zavallı Yunan halkına oluyor. Ve maalesef Cumhuriyet'in kurulmasından sonra büyük bir hata yapıldı. Yunanlılarla ve Helen'le hiçbir alakası olmayan Rumlarımızı onlara verdik. Bu çok ağır bir kayıptır bizim için. Bu konuya gelelim. Türkiye uzun süredir Suriye'nin kuzeyinde 30-32 kilometrelik bir güvenlik hattı oluşturmaya çalışıyor. Bu hatta Türkiye'ye göç eden 4 milyon civarındaki Suriyeli mülteci yerleştireceğini söylüyor. Ve bu konuda inşaat çalışmaları başlattı. Güvenlik bölgesini oluşturduğu yerlerde yüz binlerce insanın geri gitmesini sağladı ve insanlar oralara gittiler, oturdular, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi ülkelerinde ayaklar üzerinde durmaya çalışıyor. Ne zaman ki Amerika Birleşik Devletleri son 6-7 aydır Türkiye'nin ısrarla Suriye'nin kuzeyine operasyon yapacağını gördüğü anda Yunanistan başımıza tebelleşti. Yani Yunanistan'ın Türkiye ile askeri anlamda mukayesesi çok özet olarak söylüyorum 1'e 8'dir. Türkiye'deki kayıtlı avcı sayısı Yunanistan ordusunun 2 katıdır. Bakın şu anki adı nedir bilmiyorum. TYT mi ne? Bizim zamanımızdaki ÖSS veya ÖSYM, ÖSYM sınavından çıkıp birinci turu kazanmayan öğrenciler şöyle Yunanistan doğru bir yürün dediğimizde Yunanistan'da yüz binlerce insan adım basacak ve Yunanlıları kaçacak yer arayacaklardır. Türkiye böyle bir şey asla tevessül etmez. Devletin resmi politikasıdır. Kimsenin toprağında gözü yoktur. Bunu her platformda her şekilde deklare ediyor. Amerika Birleşik Devletleri 100 yıllık projesi olan Suriye'nin kuzeyinde terör Akdeniz'e ulaşacak olan terör koridorunun Türkiye tarafından bozulmasından sonra Türkiye'nin bölgede attığı bütün güvenlik önlemleri adımlarına yönelik böylesine belalar çıkarıyor. Buna Yunanistan bakanları da söyledi. Eğer Ukrayna Savaşı çıkmasaydı Türkiye ile biz kuvvetle muhtemel savaş halinde olacaktık. 2020 yılında bunu denediler. Hatta sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Avrupa Birliği ülkeleri de buna sözde en büyük ticari partnerimiz ve vazgeçilmezleri olduğumuzu söyledikleri Almanya bile savaş gemileriyle bizim ticaret gemilerimizi taarruzda bulundu. Ve Türkiye o zaman çok ciddi ve güç bir sesle sesini yükseltti, ayağını diretti, hepsi geri adım atmak zorunda kaldı. O gün Amerika'nın Atina Büyükelçisi olan şahıs şunu söylemişti. 2020 yılında Türk-Yunan savaşı çıksaydı NATO'nun 5. maddesini Yunanistan lehine kullanacaktık dedi. O şahıs şu anda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı enerjiden sorumlu bakan yardımcısı. Ve Dede Ağaç'taki İsrail, Yunanistan Dede Ağaç kentindeki İsrail'den gelecek olan gazı LNG'ye çevirip Avrupa'ya dağıtacak ağı ve santrali Amerika'dan fonlardan para getirerek kuran adamdır. Şimdi Türkiye eğer, yani çok net söyleyeyim, Erdoğan eğer Suriyeli mültecilerin kafile kafile ülkelerine gidip yerleşmesini başardıktan sonra Amerika ve Amerika'nın batıdaki işbirlikçileri çok iyi biliyorlar ki bu millet Erdoğan'ı yaşadığı sürece ve yasalar çerçevesinde asla Cumhurbaşkanlığı makamından indirmeyecek. Erdoğan'ın olduğu bir Cumhurbaşkanlığı makamı ise Amerika'nın ve Amerika emperyalizmiyle birlikte Batı emperyalizminin, Rus ve Çin emperyalizminin karşısında olan bir anlayıştır. Şimdi bunu Yunanistan'ı başımıza tebelleş etmeye çalışıyorlar ancak İngiltere yeni dünya düzeninde kendisine güçlü partner olarak Türkiye'yi görüyor. Hem Karadeniz'de hem de Hint-Pasifik ticaret yolunda en güçlü deniz kuvvetleri ve en büyük kara ordusuna sahip olan, aynı zamanda en büyük silahlı kuvvetlere sahip olan Türkiye'nin ortağı olmasını istiyor ve bu konuda adımlar attı. Ciddi anlamda ortaklık oldu. NATO dışında bir askeri ittifakı da kuracak. Hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de ama Asya ve Pasifik'e müdahale edebilecek bir ittifak Akdeniz'de kurulacak olan. İtalya, İspanya falan olmayacak ama Türkiye ile İspanya ilişkileri çok iyi. Sanırım Türkiye, İspanya'nın bu ittifaka alınması için taleplerini daha ciddi bir şekilde İngiltere'ye karşı dile getirecek. Şimdi Amerika emperyalizmi ve Avrupalılar, açık söyleyeyim, Fransızlar ve Almanlar Yunanistan'ı kışkırtmalarına rağmen Yunanlar bir türlü bize saldırmadılar. Saldırmaya cesaret edemiyorlar. Çünkü biliyorlar Türklerle savaştıklarında maksimum 18 saat sonra ya yok olacaklar ya yok olacaklar. Şunu da çok iyi biliyorlar ki bütün dünya biliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adım attığı yerde kimse onu yok etmeden oradan çıkaramaz. Şimdi bunda başarılı olmayınca ne yaptılar? Türkiye'de şu anki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden muhalefetteyken, senatörken bunu çok açık açık söyledi. Başkan yardımcısıydı sanırım o zamanlar. Erdoğan'ı devirmek için Türkiye muhalefetine tam destek vereceğiz. Aynı Macaristan'a, Orban'a karşı altılı masa kurdukları gibi. Aynı Pakistan'da İmran Han'a karşı aynı altılı masa ve altılı benzemesi kurduğu gibi Türkiye'de de bir altı masa kuruldu. Ben bunu Amerika kuruldu demiyorum. Ama Pakistan ve Macaristan deneyimlerinin birebir aynı olmasıyla birlikte Biden'ın Türk muhalefetini destekleyeceğiz, desteklemeliyiz lafını söylemesini bu kadar hayat tesadüfü kaldırmıyor. Ne yaptı muhalefet? Şimdi özellikle kendileri de birer muhacir olan ve Türk olmadıklarına dair güçlü deliller bulunan, ırkçılık yapmıyorum. Hani onlar Türkçülük yapıyorlar ya. Meral Hanım'ın başka soydan olduğu iddia ediliyor. Bu iddialara karşı Meral Hanım hukuki olarak bir ispat getiremedi. Ümit Özdağ denen o Junior Faşomuz, ben çok iyi biliyorum. Türk değil, Kafkas muhaciridir, Nart'tır. Çerkez Abzeh olabilir. Kafkas ırklarındandır. Kabartay Türk'ü falan değil yani. Onu çok net söyleyelim. Veya Dağıstan Türk'ü kesinlikle değil. Çerkesler, babası Çerkesçe konuşuyordu. Ben çok iyi biliyorum. Çünkü benim bir tarafımda da Çerkeslik var. Yani ayrıca eşim Çerkes'tir. Ubur kolundandır. Yani Çerkesleri hem kan bağı hem akrabalık bağı olarak çok iyi tanırım. Muzaffer Özdağ çok iyi Çerkesçe konuşuyordu. Şapsıca konuştuğunu biliyorum. Yani tanımadım kendisini ama tanıyanlar söylediler. Biliyorsunuz Çerkesler, bizim Çerkesler hep birbirleriyle haberdardırlar. Kim nerede ne olduğunu bilirler. Şimdi Ümit Özdağ ve Meral Akşener'in Türkiye'de ektiği bu nefret tohumu, bir insanlık suçu olan ırkçılığı körükleyip Türkiye'de bir iç kargaşa, bir kaos çıkarmaya çalışıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin Suriye'nin vatandaşları, Suriyeli sığınmacıları oluşturacağı güvenli bölgeye güvenli bir şekilde ve sistematik, sağlıklı bir şekilde yerleştirme projesini baltalamak için Bu siyasi hareketler birden ortaya çıktı. Ve bunların yaptığı, attığı bütün adımlar, söylediği her söz, evet insanlık suçu, nefret suçu, Türk Ceza Kanunu'na göre de suç. Ancak anayasal dokunulmazlıkları olduğu için, milletvekili zırhına büründükleri için bu suçtan yırtıyorlar. Dikkat ederseniz Meral Hanım nefret suçu olacak söylemleri böyle dolaylı olarak kullanıyor. Ama Ümit Özdağ bodozlamasına, bizim Alanyalı bir trafik kazası geçirmiş sarhoş biri vardı. Hani sosyal medyada da hit olmuştu o videosu. Zabadanak, zabadanak diye dalıyor, ırkçılık yapıyor. İnsanları Afganlı, Suriyeli, Pakistanlı mültecilere karşı direkt düşman ediyor. Nefret suçu işliyor. Hatta onların toplumu onları öldürmesini sağlayacak kadar bir köpürtme yapıyor. Bunun esas hedefi o insanlar değil. Esas hedefi o insanlar üzerinde Türkiye'de bir iç kaos yaratıp, oluşturup, estağfurullah, yaratmak Allah'ın aslı, bir kaos oluşturup Erdoğan'ın başında olduğu hükümeti ve yeni Türk devletini işlemez hale getirmek ve kendi piyonlarını bu devletin kumanda odasına sokmak. Bunu 15 Temmuz'da en son askeri darbe olarak denediler, olmadı. Hatırlarsanız 15 Temmuz'dan önce Meral Hanım ısrarla hep 15 Temmuz'da, 15 Temmuz'da ben başbakan olacağım diyordu. Onu başaramadılar. 2020'de Avrupa'yı Türkiye'nin üzerine salmaya çalıştılar. Fransa ve Almanya özellikle ve Yunanistan. Yine başaramadılar. Fransa gerçekten kelimenin tam anlamıyla kaçtı. Almanlar baktı papuç pahalı. Onlar da geri çekildi. Yunanlar da çok açık ve net bir şekilde, çok özür dileyerek söylüyorum, Yunan halkını değil, Yunan devleti ve askerleri de kuyruklarını bacaklarının arasına kısarak geri çekildiler. Türkiye'de o meydan okumayı gerçekleştirdikten sonra çok delikanlı bir şekilde geldi, durdu yerinde bekliyor. Şimdi iç siyasette çok net söylüyorum. Bu ırkçılık ve nefret suçu işleyenlere karşı eğer hükümet yasal bir tedbir çıkarmasa bunlar Türkiye'yi seçime sokmamak ve Erdoğan'sız bir Türkiye oluşturmak için ellerinden gelen bütün kaos, fitne, fücur ve insanlık suçunu işleyeceklerdir. Yani Türkiye'deki Ümit Özdağ, İYİ Parti'nin söylediği bu ırkçılık, nefret söyleminin Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırma çabalarıyla Mitsotakis'in, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Amerikan Kongresi'nde konuşmasından bağımsız olarak ben düşünmüyorum. Yani gazetecinin işi açık bilgi, açık istihbaratı toplayıp puzzle'ı bir araya getirmek. Yunanistan'ın eliyle beceremediğini Amerikan Başkanı açık açık söyledi. Türk muhalefeti eliyle becermeye çalışıyor. Lütfen dikkatli olalım. Yunanistan saldırganlığı da Türkiye'deki ırkçı mülteci düşmanlığı, nefret söylemi tamamen paralel ve birbirini destekleyen hareket olduğunu unutmayalım.
Yeni bir videoda yarın buluşmak üzere efendim. Hayırlı akşamlar. Evet, geceye geldik. Hayırlı geceler olsun efendim. Hoşçakalın.